Çavuş!
Aman aman.
Defolun gidin buradan.
Kesin lan!
Aman aman.
Lan acımayın hiçbirine!
Eman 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 aman eman eman. Ah, eman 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 aman eman eman. Ah, aman.
Kim lan bunlar? Çabuk köye dağılıyoruz.
Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet.
Hadi.
Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Yılmasın diyerek bu nazlı bayrak, dedi düşmana hey Allah Allah. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar.
Çabuk koşun! Hadi!
Attıran sensin Allah. Bismillah.
Memiş! Ev sende! Hadi!
Düşmanın bile mert olmalı.
Celil, seninki fena değil ha.
Bunu da yapamayacaksa bıraksın o tüfeği komutanım. Lan torpilli, senden bakıcılık isteyen oldu mu lan? Biz başımızın çaresine bakarız. Sen ortamı rahatlat biraz.
Emredersiniz komutanım. Seyredin o zaman. Bunlarla işim zor benim ya. Masumun kanıyla imtihan etme beni Allah'ım. Ben kendimi sana bıraktım. Bismillah.
Beni koruyuverin deve, tamam. Çavuş gel hadi.
Celil, çocuklar canavar gibi, tamam mı?
Sungur olmanın hakkını veriyorlar komutanım. Komutanım. Komutanım, şerefsizlerin başı kaçıyor.
Emir, adamı sağ istiyorum, tamam mı koçum?
Emredersiniz komutanım.
Hadi yürüyün. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Yürü hadi gari. Geç. Kıpırdama lan! Kıpırdama!